Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eee köylüm Hüseyin abi var arkadaşlar. O beni davar güdüyor, yani kendi davarı var. Davet etti. Ben de geldim ama eee, kendisini bulamadım. Motorundan geldim arkadaşlar. Eee, şöyle davarın köpeklerini de göstereyim. Deminden bayağı bir sıkıntı yaşayacaktık İnşallah. <laughs> Konuşamıyorum bile arkadaşlar, yani o derece. Yani acayip kalabalıklar. E, motorun sesiyle e, durdurdum hepsini. Yoksa boğuşacaklardı. Şöyle göstereyim. Orada yatıyorlar. E, hatta şöyle sayayım. iki, dört, altı. Sanki bir ileride daha var. Fazla da yanaşamıyorum. Evet, bir de orada var. yedi tane köpek var arkadaşlar. Maşallahları var onların da. Bayağı bir iriler. Yani motor olmayaydı arkadaşlar, biraz sıkıntı olurdu. Motorun sesini gazına bastım biraz. Ondan biraz tırstılar yani. Çekildiler. Bir de Hüseyin abiyi bulursam tam olacak. Bu Hüseyin abinin davarı değilmiş. Ee, bir tane Afganistanlı çoban var. Ona sordum. Davar güden. İleride diyor ama bakacağız. Tam da anlayamadım konuşmasından. Usul usul gidelim. Arkadaşlar peşimize koşuyorlar. Yine durdurdum. Bozo hepsini artistleniyor da sıkıntı yaşar yani. <laughs> Neyse şuradan sağ sağ alamet gidelim. <laughs> En iyi niye sıkıştırıyorsunuz lan? Motoru çalıştırıp gidince arkamıza koşuyorlar arkadaşlar. Biraz gitsinler. Ondan sonra kalkalım. Yani yedi tane köpek var arkadaşlar. Zaten bizim zeytin bir şeye yaramaz. Cesur da zaten küçük. Bozo sıkıntı yaşar yani.
Şu da bayağı cesur ha. Şşt. Gel bak, gel. Gel. Maşallah bu da iyiymiş ha. <laughs> Aferin, aferin, aferin sana. Gel elleme. Toz hayır. Hayır. Hayır oğlum. Hayır. Arkadaşlar Hüseyin abinin aklına geldik. Hayır oğlum. Hayır. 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 Sakin sakin. Tamam tamam sen akıllısın dur. Tamam tamam. Hayır. Şşş. Tamam oğlum tamam. Motoru da stop edeyim de. Hayır hayır. Hayır. Elleme. Hayır. Hayır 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 hayır. Aslan. Maşallah bunlar da güzelmiş arkadaşlar. Hayır hayır. Şşş. Tamam. Sakin. Bizimkiler yoruldu bak. O kadar yol deptik geldik. Misafir böyle mi karşılıyorsunuz? Durun. <laughs> Harbiden de yoruldular arkadaşlar. Bayağı bir yol gittiler. Yani ben motorla gidiyorum ama. Şşş. Rahat bırak, rahat. Az dinlensinler, dur. Soluk soluğa duruyorlar zaten bak. Aferin Cesur. Aferin. Ne oldu? Kuzu. O kadar su içtiniz, yürüdünüz, koştunuz. Mecbur. Değil mi lan aslanlar? Yalnız ikisi bir bozaya çökemediler arkadaşlar.
Şşş, sakin sakin. Cesur'u niye kovalıyorsunuz? Değil mi? Şuna bakın, şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Şşt. Gel. Gel bak, gel. Bu da av köpeği arkadaşlar. Arkadaşlar evde ahırına geldim ama burada bulamadım. Bir de evine bakacağım. Bulamazsam nasip bir dahaki sefere. Bundan biraz muhabbet sohbet ederiz arkadaşlar. Davarını falan çekeriz. Köpeklerini çekeriz güzelce. Bir dahaki sefere inşallah ondan da çekimimizi yaparız. Bozu zaten yoruldu. Aldı başını gidiyor. <laughs> Ama harbiden de bayağı bir yol aldılar arkadaşlar. Yavaş gitmeme rağmen yine de hayvanlar yoruldu. Bir de evine bakayım. Evinde bulabilirsem tekrardan buraya geliriz arkadaşlar. Videomuza devam ederiz. Şimdilik böyle bir kalsın bakalım.